Mutfağımdan herkese merhaba. Bugün yine pastanelerin göz kamaştıran harika tariflerinden biriyle karşınızdayım. Hafif kurabiyemsi, şöyle rulo poğaçaları hatırlarsınız. İçi genellikle patatesli peynirli olur. Tabii istediğiniz iç malzemeyi kullanabilirsiniz. İşte o güzel poğaçalardan yapıyoruz. Hazır mısınız? Hadi yapımına başlayalım. Öncelikle 4 su bardağı 500 gram unu, eğer isterseniz elde de yapabilirsiniz ya da makinede benim yaptığım gibi. Elde yapacaksanız tezgahınıza koyun, ortasına unun açın ve daha sonra da malzemeleri ilave edin. Ben de aynı yöntemi uygulayacağım. Yine unu koyacağım. Tam ortasına da 250 gram tereyağı ya da margarin koyuyoruz. Genelde tariflerde biliyorsunuz tereyağı ya da margarin hep oda sıcaklığındadır. Bu tam tersine buzdolabından çıkar çıkmaz. Çünkü hamur böyle kıvam alıyor. Yumuşak bir hamur olacak ama cıvık bir hamur istemiyoruz. Eğer oda sıcaklığında olursa cıvık bir hamur olur. Şimdi bunu da ilave edelim. 6 yemek kaşığı 60 mililitrede sıvı yağ. 7 gram da instant maya kullanıyorum. Yaş maya da kullanabilirsiniz. Onda da 15 gram kullanacaksınız. 3 tepeleme yemek kaşığı yoğurt. 2 yumurta kullanacağız ama bir tanesinin sarısını daha sonra üzerine sürmek için ayırıyorum. Geri kalanını da hamuruma katıyorum. 1,5 yemek kaşığı şeker. 1 tepeleme tatlı kaşığı da tuz. Şimdi hepsini güzelce yoğuruyoruz. İşte hamurumuz hazır. Yumuşak ve ele yapışmayan bir hamur. Gördüğünüz gibi yumuşak olacak demiştim. Ama yağ oda sıcaklığında olsaydı vıcık bir hamurumuz olurdu. Un eklemek zorunda kalırdık ve bütün kıvamını bozardı. Hiç un eklemedim ekstra gördüğünüz gibi. Şimdi ne yapıyoruz? Ufak ufak bezeler yapıyoruz. Şöyle 20 gram kadar ufak ufak bezeler. Bolca oluyor. Gerçekten ufak ufak olduğu için çok fazla olacak. Tam 50 adet çıktı. Dediğim gibi yani fazla yağ kullanıyor gibi gözüküyoruz ama 50 tane çıkıyor. Yani bir sürü poğaçamız olacak bu verdiğim ölçülerde. İç olarak da ben o klasik patatesli peynirli iç hazırladım. Patatesi haşladım. İçerisine biraz karabiber, toz kırmızı biber ve tuz koydum. Biraz da peynir koydum. İstediğiniz içi kullanabilirsiniz. İstediğiniz şekilde tatlandırabilirsiniz. Şimdi bezeyi alıyoruz. Şöyle bastırıyorum ve uzunlamasını açıyorum. Şöyle. Ve içten koyuyorum. Ve rulo yapıyorum. Şöyle. Bol iç malzemeli, çok lezzetli oluyor.
Hepsini rulo yaptım ve iki tane tepsiye güzelce dizdim. Şimdi ayırmış olduğum yumurta sarısının üzerlerine süreceğim. Bu arada mayalı bir hamur hiç bekletmedik dediğinizi duyuyorum. Şimdi bekleteceğiz. Ekstra bekletmiyoruz. Sadece tepsi mayası yapacağız. Zaten çok kabaran bir poğaça değil. Dediğim gibi kurabiyemsi bir poğaça. Çok lezzetli oluyor. Hani şöyle güzel güzel kızarması için yumurta sarılarını da sürelim. Yumurta sarısını sürüyoruz, şekillerini veriyoruz. Ondan sonra tepsi mayası yapıyoruz. Şimdi üzerlerini çatalla çiziyorum. Ve şekillerini de verdik. Şimdi 25 dakika mayalanmaya bırakıyorum. 25 dakika tepsi mayası oldu. Şimdi 180 derece fanlı ayardaki fırına gidiyor. Ama soğuk fırına gidiyor. Her zaman önceden ısıtılmış fırına atarız ya genelde. Hayır efendim, şimdi önceden ısıtmadık. Fırınımızı daha yeni açacağız. 180 derece fanlı ayardaki fırına gidiyorlar. Gördüğünüz gibi fırın çalışmıyor. Birini 3'e, diğerini de 1'e koyuyorum. Kapatıyorum. Fanlı ayara getiriyorum ve 180 dereceye ayarlıyorum. Üzerleri kızarana kadar pişiriyorum. Fırından çıktılar, nar gibi kızardılar, mis gibi kokuyorlar. Peki ya dokusu? Hadi buyurun gelin. Şöyle bir tane alalım. Dizerken o kadar zorlandım ki çünkü inanılmaz narinler. Şöyle size gösterebilirim ne kadar narin olduğunu. Yani şöyle hafif tutarsanız bile bakar mısınız? Böyle dağılıyor. Yani kurabiyemsi poğaça dediğim bu. İşte ağzı da böyle dağılıyor. Bol da patatesi hamurundan ayırt edilemiyor ama bol patates iç dolgusuyla harika ağızda dağılan kıyır kıyır kurabiyemsi bir poğaça. Umarım beğenmişsinizdir. Lütfen yapın, tadın, yorumlarınızı benimle paylaşmayı sakın unutmayın. Sizinle de bu videoda ilk kez karşılaştık ve tanıştıysak bundan sonra yapacaklarımdan haberdar olabilmek için kanalıma abone olmayı sakın unutmayın. Abone olurken abone ol butonunun yanında ufacık bir zil butonu var. İşte onu da tıklarsanız eğer ben böyle yeni tarifler paylaştığımda hemen size haber gelecek. Bunu da hatırlatmış olayım. Yine güzel, lezzetli mi lezzetli, değişik ve inanılmaz güzel tariflerde buluşmak üzere. Şimdilik hoşça kalın.